Peki değerli Küçükbalaban, kısaca bir konu başlığımız daha var. Onu da değerlendirmenizi isteyeceğim. Şu anda bu süreçte kullanılan dili biraz değerlendirmenizi isteyeceğim. Medyada ve siyasi alanda süreç karşıtı bazı kesimlerin ırkçı ve savaş kışkırtıcısı dillerinin daha da keskinleştirdikleri, provokasyonlar peşinde oldukları görülüyor. İktidarsa oyalama politikalarıyla somut adımlar atmayarak bu kesimlere de zemin sunmuş oluyor ki bu konuda da uyarılar vardı ve destek oluyor aynı zamanda. Siz ne dersiniz savaş kışkırtıcısı bu dile?
Tabii ki şimdi özellikle PKK'nın silahları yakmasından sonra bildiğiniz gibi hem silahların envanterleri hem de silahları yakan grubun isim listesi İnsan Hakları Derneği'nin içerisinde olduğu 3 tane kuruma verilmişti. Biz orada bu listeyi teslim aldığımız vakit bu listeyi bize veren gruptan bir üye şunları söylemişti. Biz artık Kürt meselesinde savaşın, çatışmanın, silahın bir sonuç alamayacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla bu şiddetle zeminden bu meseleyi çıkarmak istiyoruz. Bundan sonraki sürecin sivil toplum örgütleri, demokratik siyaset zeminde yürümesi gerektiğini düşünüyoruz diye bu görevi aslında bir yandan sivil toplum örgütlerine, bir yandan demokratik siyaset yapan partilere bu zemine bırakmışlardı.
Evet.
Şimdi o günden beri aslında tarihsel olarak Kürt meselesi söz konusu olduğunda bu devletin derin kesimlerinde ya da ırkçı kesimlerinde örgütlendirilmiş bir dil var. Bu dil asla barış dili olmayan bir dildir ve bu her zaman ne zaman Kürt meselesine bir çözüm fırsatı ortaya çıksa, ne zaman böyle bir demokratik zeminde Kürtlerin hakları konuşulmaya çalışıldığı sırada bu dil zehirli bir şekilde hem muhatapları zehirleyen hem muhatapları şeytanlaştıran deyim yerindeyse hem de sürece katkı sunmak isteyen insanları alıkoymaya çalışan, onları hedef gösteren bir dili ne yazık ki her dönem görmeye alıştık ve devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi burada tabii ki şimdi böyle basının ifade özgürlüğünün kısıtlanması ya da işte bir takım böyle hakların kısıtlanması konusunda bir sanki bir beklenti varmış gibi bir algı da yaratılmaya çalışılıyor ama biz insan hakları dernekleri olarak, insan hakları savunucuları olarak asla fikir özgürlüğüne karşı çıkamayız. Fikirler mutlaka tartışılmalı, eleştirilmeli, şok edici düşünceler de tartışılmalı ama Kürt meselesinde, özellikle insan hakları meselelerinde ırkçılık zemininde, şiddet zemininde ya da işte savaş politikalarının ısrar zemininde bir ifadenin özgürlük kapsamında sayılamayacağını ifade etmek istiyoruz. Ne yazık ki devlet kanadında da son günlerde sanki savaş çığırtkanlığı, sanki ırkçılık söylemleri bir ifade özgürlüğüymüş gibi değerlendirilmeye çalışılıyor. Aslında bu da sürece iktidarın yaklaşımını gösteren tutumlardan birisi.
Evet.
Dolayısıyla barış dilini kurmak, barışı önce dilde başlatmak önemli. Barış dilinin çerçevesinde de tabii ki eleştiriler, bizim eleştirilerimiz yok mu sürece ilişkin? Bizim de çok sayıda eleştirilerimiz var.
Evet.
Biz de hem bunları komisyonda da ifade ettik hem de kamuoyuna açıkça ifade ediyoruz. Zaten hani sürece ilişkin herkesin böyle muktedirlerden beklediği bir şey yok. Yani devlet bir şey verecek, biz de ona razı olacağız diye bir şey yok.
Evet.
Biz tabii ki sürecin bütün boyutlarıyla insan hakları çerçevesinde, hakların hakları çerçevesinde, Kürtlerin hakları çerçevesinde olması gerekenleri eleştiriyoruz. İşte bizim de komisyona gittiğimiz gün hatırlarsanız Barış Annelerinin Kürtçe konuşulması yasaklanmıştı.
Yasaklanmıştı, evet.
Biz hemen döndük ve eleştirimizi yaptık. Meclis Başkanı'nın olduğu huzurda da biz öncelikle silah bırakan grubun dinlenmesi gerektiğini söyledik. Sayın Abdullah Öcalan'ın dinlenmesi gerektiğini söyledik. Yine Avrupa'da Kürt diasporasının mutlaka sürece ilişkin görüşlerinin alınması gerektiğini söyledik. Ama şimdi bakıyoruz arada 2 ay gibi bir süre geçmiş. Halen bunlar toplumun gündeminde yok. Yani Sayın Abdullah Öcalan'la görüşme gibi bir süreç henüz komisyonun gündeminde yok.
Evet.
Yani süreci eleştirmek, süreçte olması gerekenleri söylemek ayrı bir şey. Ama süreç karşıtlığı yapmak, Kürt meselesini inkar etmek, Kürtlerin hakları konusunda işte Meclis Başkanı şimdi gitti Diyarbakır'da iki kelime Kürtçe konuştu diye kıyametler kopuyor. Halbuki Kürt meselesi aynı zamanda bir Kürtçe meselesidir. Kürt dilinin özgürlüğü meselesidir. Şimdi bunları inkar, bunları red, bunlar yapıldı diye bunları böyle niçin savaşmıyorsunuz, niçin işte bastırmıyorsunuz söylemleri aslında süreç karşıtlığını örgütleyen, süreç karşıtlığını derinleştiren bir tarzdır, bir tutumdur. Bunların ifade özgürlüğü bu şekilde ifade özgürlüğü sağlanamaz. İfade özgürlüğünün kapsamı bellidir. Şiddet dışında, ırkçılık dışında, şiddeti teşvik etme dışındaki fikirler, eleştiriler tabii ki ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirilebilir. Tekrardan söylemek istiyoruz. Barış dilde başlar, barış süreci dilde başlar, dilde inşa edilir diye ifade etmek istiyoruz.
Buyurun. Peki.